Yorumlarınızı okuyorum. Ya birbirinden hakikaten, ya benim bu kadar zaman içinde yıllardır neredeyse herhalde televizyonculukta 22 sene, 23 seneyi devirdim. Benim bugüne kadar hissettiğim en büyük hazine bir kez topluma, toplumun kalkınmasına, geleceğine, toplumun bir şeyler öğrenmesine yapabileceğim katkıyı yapmak istemiştim en başta. Yani gazeteci olmamın sebebi oydu zaten. Yani sıradan bir şeyler anlatmak değil, habercilik değil. Ben mümkün olan düzelebileceğine inandığım eksiklik ne varsa uyarıcılık görevini görmek istedim. Yani topluma bir katkım olsun karakterim böyle gelişti. Yani benim televizyonculuğa, yayıncılığa bakış açım hep böyleydi. Mümkün olan bir yanlış değişecekse eğer bir mümkünlüğü varsa bunun, ben bunu değiştirebilir miyim? Benim çabam bir katkı sağlar mı? İyiliğe katkım olabilir mi? Öğrendikçe, geliştikçe, ilerledikçe, gazeteciliği kavradıkça, yayıncılığın ne olduğunu anladıkça aslında buraya doğru yönlendi ruhum, aklım, zihnim, bedenim, enerjim. Şimdi geldiğimiz noktada çok zor tabii. Yani bu ülkenin şartlarında yayıncılık yapmak da çok zor. Bir kez her şeyden önce yorumlarınızı okuduğum için çok mutluyum. İşimi yapmışım, başarmışım. Yani sevilmeyi başarmışım. Önemli olan sevilmek değil sadece. Saygı duyacaksınız da bir insana. Bu önemli bir şey. Saygı duyduğumuz çok insan var ama yeterince kıymet vermiyoruz. Bakın yani birçok insan Türkiye'de mahvoldu gitti. Hayatı kaydı. Ya işte iktidarların baskısına uğradı. Ya suikaste kurban gitti. Ya bir teröristin hışmına uğradı. Yani ama unutulmaması lazım. Unutulmaması için çok çabaladım yaptıklarımın. Ama Türkiye'de yani hafızamız doğal olarak 24 saat. 24 saat sonra her şeyi unutuyoruz. Unutmadığımız hiçbir şey yok. Yazılarınızda benim unutmadığım şey şu, yaptığınız yorumlarda. Yıllardır bu programlar, bakın kaç senedir televizyonda yokum, unutulmamış. Yaptığım bir işe yaramış. Bu açıdan çok mutluyum ve kendimi çok zengin hissediyorum. Burada teşekkür etmek istedim. Teşekkür etmek istediğim iki televizyon yöneticisi var. Israrla ve ısrarla ekranda olmam gerektiğini ve televizyonda çalışmam gerektiğini söyleyerek sürekli bana davet veriyorlar. Yapamam, yapmak istemem. Şu durumda ekranda olmak istemiyorum. Bu şartlar altında yayın yapmak istemiyorum ama sosyal medya bence çok daha etkili, çok daha önemli. Buradan düşüncelerimi paylaşmak istiyorum ama şu konjonktürde televizyonda olmak gerçekten beni çok tatmin edecek bir şey değil. Konuşamadığın, söyleyemediğin, söylersem başıma bir şey gelir mi tedirginliğiyle yaptığım bir yayının ne ülkeye, ne insanlara, ne halka, ne topluma, hiç kimseye bir katkısı yok. Daha demokratik bir ülkeyi niye istiyoruz? Ekonomimiz gelişsin diye. Daha özgürlükçü bir toplumu niye istiyoruz? Özgürlükçü toplumdan bilim, akıl, zeka, buluşlar, icatlar çıkar ve ekonomiyi geliştirir diye. Desek de olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ne yapalım? Olmuyor.
Dolayısıyla o iki televizyon yöneticisine de teşekkür ediyorum. Davetleriniz çok kıymetli, önemli. Ben de isterim tabii ki ekranda olmak. Ama şu durumda bence hiçbir katkısı yok. Böyle daha iyi. Şimdi bugün çok keyifli benim için. Çünkü ben biliyorsunuz yani ekonomiden çok fazla yayın yaptım. Ekonomi dünyasında var oldum ama benim ikinci büyük bir tutkum var, edebiyat. Düşünün, sıradan bir memur. Bakın size nasıl başlayayım, nasıl anlatayım. Sıradan bir memur gibi görünen bir adamın içinde hani zaman zaman düşünürüz. Dışarıdan çok fazla ilgi çekmeyen, çok büyük böyle karakter özellikleri olmayan, işte yani kimsenin dikkatini çekmeyen kendi halinde insanlar vardır. Ama bu insanların içinde başka bir kimlik yatar, kişilik yatar. Bilemeyiz ki. Hiç kimse dışarıdan göründüğü gibi değildir. Hiçbir olay dışarıdan baktığımız şekilde değildir. İçinde kim bilir başka başka ne cevherler, ne gizemler, ne hikayeler saklar. Şimdi sıradan bir memur gibi görünen bir adamın içinde bambaşka bir insan yatıyor. Unutulmaz bir aşk ve muazzam bir derin yalnızlık. Bunu bir romandan öğreniyoruz. Bir kitap dışarıdan bakınca hiçbir şeyi olmayan bir insanın aslında ne kadar zengin bir iç dünyası olabileceğini bize anlatıyor. Bu kitabı okumadıysanız, bugüne kadar hiç adını duymadıysanız, bir kitapçıda görüp de yanından geçtiyseniz mutlaka okuyun. Sabahattin Ali gibi muazzam bir yazarın kaleminden çıkmış Kürk Mantolu Madonna. Kürk Mantolu Madonna o sıradan gördüğümüz adamın iç dünyasını o kadar zengin bir şekilde anlatıyor ki bir tablo, bir şehir ve bir karşılaşma. Tabloda gördüğü kadına aşık oluyor. Hayalinde canlandırdığı insana tam aşkı kaybedeceğine inanmışken, tam umudunu kaybetmişken bir tabloda bir kadın görüyor ve aşık oluyor. Ve bize aşkı, o derin büyük sevgiyi, tutkuyu anlatmaya başlıyor. Gerçekten de hayatta bir tabloda gördüğünüz birine aşık olabilir misiniz? Yani var olduğunu bile bilmediğiniz birine bir tutku besleyebilir misiniz? Romanın içinde seçilen kelimeler, tasvirlerdeki güç, edebiyatın verdiği o muazzam yetenekle yazar o kadar güzel anlatıyor ki bu romanı mutlaka okumanızı istiyorum. Neden bu roman aklıma geldi derseniz şu sıralarda İngiltere'nin başkenti Londra'da Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna romanı sürpriz satanlar listesinde bir numara. Kitapçılarda ortalık yıkılıyor. Deliler gibi satılıyor bu kitap. İnsanlar Sabahattin Ali'nin kitabını almak için yayın evleri de reklam yaptığı, vitrinlerine koyduğu, büyük baskılarla insanlara afişlerle çağrı yaptığı için birdenbire ilgisini çekti. Beni de bir edebiyat sever olarak, bir Türk vatandaşı olarak çok gururlandırdı bu durum.
Şimdi bir adamın hayatı romanları gibi dolu dolu bir hüzün içinde geçer mi? Geçer. Sabahattin Ali'nin size öyküsünü anlatırım. Ama merak edenler lütfen okusun. Çok dramatik bir sonu vardır ama Londra'da kitabının şu anda en çok satanlar listesine girmesi yıllar sonra beni gerçekten çok mutlu etti. Şimdi kitabın önemli bir kısmı 1920'ler, 1930'lar Berlin'de geçiyor. Sınıfa yani şöyle bir baktığımız zaman, aslında sınıflandırdığımız zaman roman belki bir anı, belki kişisel bir öykü ama daha çok belki bir tasvir romanı olarak sınıflandırılabilir. Şimdi bir bakın, bir açın fotoğrafını Sabahattin Ali'nin ve size ne hissettirdiğini düşünün. Yani böyle bir insanın, böyle bir yazarın o dönemde acaba neden Berlin'de olduğunu, niye babasının ısrarla Berlin'e gidip eğitim aldığını ve Berlin'e gittikten sonra hayatının neler değiştiğini bir kafanızın içinde canlandırın. Güzel bir şeydir. Yani gerçeklerden kaçmamız için de Türkiye'de hayat çok ağır. Ekonomi bir yandan, siyasal karmaşa bir yandan, adli yargılamaları görüyorsunuz. Basın, medya, işte mafya üçgenindeki korkunç bir yani uyuşturucu, seks, yalanlar, her türlü korkunç bir rezillik tam önümüzde dururken hayatınıza güzel bir şey katayım ben. Gerçeklerden bir anlığına uzaklaşın. Şimdi Sabahattin Ali Türk Edebiyatı'nın en dokunaklı, en hüzünlü, en etkileyici yazarlarından bir tanesi. Hem eserleriyle hem de trajik hayatıyla unutulmaz bir isim. Bir kez Sabahattin Ali aynı zamanda bir köşe yazarı ve hükümetin, o dönemki hükümetin bazı uygulamalarını eleştirdiği için muhalefetin de odak noktasında. Dolayısıyla muhalif yazar olarak damgalandığı için hayatı hep tehditlerle geçmiş. Hayatı hep zorluklarla geçmiş. Hayatı hep korkularla, tedirginliklerle geçmiş. Şimdi babası subay olduğu için de farklı farklı yerlerde. Gümülcine'de doğuyor. Gümülcine'den sonra işte Bursa'ya, ondan sonra galiba Bursa'dan sonra Gemlik'te bir süre kalıyor. Sonra babasının ısrarıyla Almanya'ya gidiyor. Almanya'da felsefe eğitimi alıyor. Sanata çok meraklı. Müzelere gidiyor. Müzelerden bir tanesinde de bir tablo görüyor. O yağlı tablodaki kadına aşık oluyor. Türkiye'ye dönüştüğünde bunu da romanlaştırıyor. Türkiye'ye döndüğünde de bir süre öğretmenlik yapmış. Öğretmenliği de son derece tabii ki şey bulunuyor yani muhalif bir isim olduğu için çok tehlikeli bulunuyor. Şimdi birkaç tane eserini söyleyeyim. Kuyucaklı Yusuf duymuşsunuzdur belki. Çok güzel bir eserdir. Çok iyi bir anlatımdır. Kuyucaklı Yusuf Anadolu'da geçen trajik bir hikayeyi anlatır. Bir içimizdeki şeytan var. Aydınların özellikle çelişkilerini, tembelliğini anlatır. Mesela aydınlar derken aklıma şey geldi. Ne diyordu Fatih Altaylı? Hapisten çıktığım zaman iş dünyasıyla, TÜSİAD'la çok kötü kapışacağım. Beni hiç sahiplenmediler. Hiçbir şekilde Benim düştüğüm durumla ilgili en ufak bir görüş bile belirtmediler. Bana bir kol kanat gerilmesini isterdim, gelmediler diyor. Şimdi aydınlar dediğimiz okumuş, işte paralı, işte yani hayatı çok daha konforlu geçmiş, biraz daha işte avantajları olan kitle. İşte iş dünyası diyebiliriz, belki entelektüeller diyebiliriz ama sonuçta olan bitene sesini çıkarmadan sadece tribünlerden izliyor. Sabahattin Ali öyle bir şey değil. Bir kez hiçbir insan hiçbir şekilde göründüğü kadar basit değildir diyor. Hiçbir özelliği yokmuş gibi görünen, dışarıdan görünen bir memuru Raif Efendi'yi romanın baş kahramanı olarak seçmiş. Kendi içinde fırtınalar kopan, sanata tutkun bir yazar. Aşkı da biliyor. Yazar diyorum, memur. Aşkı da biliyor. Ama dışarıdan herkes ondan dalga geçiyor. İşte yani etliye sütlüye dokunmayan, bir karizması olmayan, son derece silik, son derece etkisiz, cansız, mıymıntı birisi yani. Ama içinde başka birisi var. İçinde bir coşkulu bir karakter var. Bunu bilemiyoruz. Romanda görüyoruz. Mario Puder de romanın ikinci karakteri. Yani ezberleri bozan bir kadın. Aşka olan inancını kaybettiğinde Mario Puder'le tanışıyor. Şimdi bir cümle var. Dünyada bana nasılsın diye soran olmuştu. Ama ruhun bugün nasıl diye soran hiç olmamıştı diyor. Yazarın sadece bu cümlesi bile içimizde ne kadar büyük kayıplar yaşadığımızı gösteren çok acayip bir cümle değil mi? Herkes nasılsın diye soruyor. Ne haber diye soruyor hatta. Biz de cevap olarak ne diyoruz? İyidir, senden ne haber? Öyle geçiyoruz. Hiç kimse kimsenin aslında nasıl olduğunu derinden ve içten merak etmiyor. Sadece nasılsın diyor. Ne haber diyor. İyilik diyoruz, geçiyoruz. Bugün ruhun nasıl diye soran ilk kişi oydu diyor. İnsanların ruhunda kırılganlıklar olabilir. Ama bu ruhun kırılganlıklarını görecek birisi olması lazım karşı tarafta. Türkiye'de böyle bir durum yok. Astığım astık, kestiğim kestik, herkes kaba, herkes bencil, herkes kendine yontuyor, herkes kazanmak istiyor. Trafikte bile önce ben geçmek istiyorum diyen insanlar. Bu toplum nereye ilerleyebilir ki? Bu kadar birbirini anlamayan, bu kadar birbirine uzaklaşmış, bu kadar birbirini sevmeyen bir toplum gelişebilir mi? Tabii ki gelişemez. Hayatı maalesef eserleri gibi hüzünle bitti. Yani ben Sabahattin Ali'nin sonunu size burada anlatmayayım. Ama çok trajik bir son. Doğal olarak hep tehditler alan birisi olarak böyle bir son hiç kimse için sürpriz değil. Hayatı zorluklarla, parasızlıklarla geçmiş ama dolu dolu müthiş bir yazar. Kıymetini bilemedik. Hala cinayete kurban gittiği söylenir. Çünkü yani cesedi aylar sonra bulundu.
Ama hala muamma çözülmedi. Kimin üstünde duracağı bir adli hikaye var ki zaten? Unutuldu, gitti, boş ver diyorlar. Boş vermiyoruz işte. Londra'nın en önemli kitapçılarının vitrinlerini süsleyen bir kitap ve muazzam bir Türk yazar. Gurur duyacağımız bir Türk yazar. Gurur duyacağımız eserleri. Atatürk'e hakaret davasından bile yargılanmış. Ama kim bilir ona kimler çamur atmış. Kim bilir kimler onu itibardan uzaklaştırmak için tuzaklar kurmuş. Müthiş bir yazar, müthiş bir eser. Cumhuriyet dönemi edebiyatının en önemli isimlerinden biri olan Sabahattin Ali'yi saygıyla anıyorum. Bu yazıyı, yayını özellikle yaptım ki kitabı hiç duymamış olanlar, yazarı hiç duymamış olanlar, Türkiye'nin gerçeklerini görebilmek için aslında 1930'lardan, 40'lardan, 50'lerden beri değişen pek de fazla bir şey olmadığını anlamak için, kavramak için okusun derim. Biraz uzun oldu biliyorum ama bence güzel oldu. Hoşça kalın.